Diyor ki kalbinin Allah ile ayrı olmasının hastalık olduğunu bilmeyen kişi, onu hastalıktan saymayan kişi akılsızdır, sefihtir. Böyle bir muhasebe yapalım kendimiz. Kalbinde Allah'ın dışında sevgiler galip geliyor. Dünya ağır basıyor. Para, makam, mevki, şehevi duygular, dünyada kalma isteği, daha fazla dünya, dünyevi lezzetlerle hemhal olma isteği galip. Allah ile beraberlik neredeyse hiç yok. Bunun fark, bunu biliyor. Yani bu kalbinin Allah'ın dışında bir şeyle alakadar olduğunun farkında ama bunu hastalık olarak görmüyor. Hastalık olarak saymıyorsa diyor bu kişi sefihtir, akılsızdır. Bu birinci. Bir de ikinci kişi var. Kalbinin Allah'ın gayrısıyla müteallik olması, bağlantılı olması, bunun farkında, bunun hastalık olduğunu da biliyor. Yani aslında kalbinin Allah ile beraber olması gerektiğini biliyor. Ama Allah ile beraber olmak için adım atmıyor, yani doktora gitmiyorsa bu kişiye de ahmak diyor. Belidun sırfun, sırf belit ahmak diyor ona da. Arkadaşlar bugün problem hastalığımızı biliyoruz, nefsimizin hilelerini az çok görebiliyoruz ama hastalığımız için mücadele etmiyoruz. Problem burada. Sonra Üstad devam ediyor. Hastalığı bilip de hastalığı tedavi etmek için akıl lazımdır. Aklı da ikiye bölüyor. Diyor ki bir aklı maaş vardır, bir de aklı maat vardır. Bir dünya aklı vardır, bir de ahiret aklı vardır. Eğer bir kimsede dünya aklı varsa, yani sadece dünyevi düşünüyorsa o bu hastalığı tedavi edemez. Eğer bir kimsede ahiret aklı varsa, ahiret aklı olan bunu hastalık olarak kabul eder ve bu hastalığı tedavi etmek için de çalışır, gayret eder. Peki aklı maaş kimdir deyince, aklı maaş dünya zenginliklerine rağbet eden, dünya erbabından olmak isteyendir diyor. Aklı maat ise enbiyanın ve evliyanın nasibidir der. Kalbi Allah ile beraber olup yönünü, kalbini, yüzünü Allah'a çevirenlerin nasibidir der.